Çekil git artık düşlerimden. Bıkıp usanmadın mı benden artık? Gözlerimden, yüreğimden, içimden ve var olan her şeyimden. Git artık. Dokunma. Kirletirsin beyazları. Konuşma. Tüketirsin satırları. Mehtabı bırak. Doğan ayrılık. Çekil git. Şafak gelen aralık. Kanıyorum zaten. Uzak dur benden. Sebebin olurum. Yakanın olurum. Çekil git yolumdan. Ölümün olurum. Ve git artık ne olursun git benden. Konuşma. Nefesini al benliğimden. Ben soluğunu kesmeden, sus demeden, sus ne olur söylemeden, git bir daha Allah aşkına hiç dönmeden. Yıkıl git artık hayallerimden. Kumdan evlerim yıkıldı artık. Taşlarımdan, oyuncaklarımdan. Beynim candı, yıkıldı de. De ki öldü, öldü de. Yaşamaz de, olsun de. De ki bitti, bitti de. Kar yağdı, yağmurdu aktı. Sonra